Al şunu. Ucuz atlattık öyle değil mi?
Adamlar uçağıma ateş açtı Nate.
Evet, biz de iyiyiz, sağ ol.
Bizi Madagaskar'a ne zaman yetiştirebilirsin?
Hazine yok yani.
Henüz yok.
Ne demek hazine yok? Bak, zenginiz.
Şuna bak. En azından bir başlangıç. Sence bunun geri kalanı Madagaskar'da mı?
Mekanın zemininde Madagaskar'ın dev bir haritasının bulunduğu bir oda vardı. Yani evet, muhtemelen orada.
Bu iş sonuçsuz bir arayışa dönüşecek gibi görünüyor evlat.
Hazine hiçbir zaman İskoçya'da değildi, tamam mı?
O zaman tüm bu geyiğin sebebi neydi ha? Aziz Dismas'ın haçı falan.
Ya az önce dediğim gibi işte. Bence Avery kendine mürettebat topluyordu. Haç davetiye gibi bir şeydi. Mağaralarda herhalde kabul mekanı falandı.
Ha, yani her şeyi çözdük ha? Tebrik ederim Victor. Artık göz bandı ve papağan alabiliriz.
Bir halt anlamadım. Adam neden insanları seçmek için o kadar zahmete girmiş ki?
Kendisini korumak için tabii. Bakın, Avery o zamanlar dünyanın en çok aranan adamıydı. Yanına güvenebileceği kişileri almalıydı ki hazinelerini gizli tutabilsinler.
Neden hazinelerini dedin?
Ya bak, bir düşünün lütfen. Thomas Tew kendi çapında başarılı sayılacak bir korsandı. Peki ama Avery'e katılmamak için ne sebebi olabilirdi ki? Bana sorarsanız Avery bütün o haçları sadece kendisi gibi zengin korsanlara gönderdi. Ya hepsi birleşip hazinelerini tek bir yere sakladılarsa?
Öyle bir hazinenin yanında Gunsway'in altınları bozuk para gibi kalır.
Aynen öyle.
Ah, <laughs> vay anam vay. Tamam, anlaşıldı. Madagaskar'da tam olarak nereye gidiyoruz peki?
Kral Koyun'a. Avery'nin döneminde orası eski bir korsan limanıymış.
Biliyorum orayı. Çok büyük bir yer. Daha net bir yer var mı?
Haritanın olduğu bölüm tamamen çökmüştü. Yani yok. Sen niye gülüyorsun öyle?
Mağaradan sağ kurtulan insanlar. Yeni mürettebat. Yanlarına aldıkları tek şey neydi dersiniz?
Bunun üzerinde bir volkan var.
Kral Koyu yakınlarında büyük bir volkan daha var. Demek ki rotamızı değiştirmemiz gerek.
Alo? Ne haber Nate?
Merhaba tatlım.
Merhaba. Sana ulaşmaya çalışıyordum. İyi misin?
Tabii ki iyiyim. Ne oldu?
Haberleri dinledim de fırtına falan çıkmış galiba. Belki de muson sezonu Malezya'ya gitmek için pek de akıllıca bir fikir değildi ha.
Evet, haklısın. Evet, aslına bakarsan bizi bayağı zorladı. Yani bazı ekipmanlarda sıkıntı çıktı ama kimseye bir şey olmadı.
İyi bari. Siz güvende olun da. Çalışmaya yarın mı başlayacaksınız?
Çalışmalar biraz ertelendi. Bilmiyorum, belki 10 gün daha kalmamız gerekebilir.
Ah, 10 gün mü? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben gidip kendime bilet alayım.
Hayır, hiç gerek yok. Meraklanma yani, bilirsin işte bu adamlar meseleleri hep abartırlar. Eminim daha kısa sürecektir.
Tamam öyleyse. Hiç acele etme, kendine dikkat et.
Dikkat ederim, her zamanki gibi. Bak benim kapatmam lazım şimdi, Jameson beni çağırıyor.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Uydular ne diyor bakalım Victor?
Şu an hiçbir bok demiyorlar. Sinyali kaybettim.
Hey, neyin sinyali kaybolmaz biliyor musunuz? Kağıdın. Pekala, şuradaki patikanın bizi doğruca volkana götürmesi gerek. Ama biraz engebeli olacaktır.
O zaman yola koyulalım.
Tamam.
Pekala.
Burada ne arıyoruz peki?
Haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var. Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Gözlem kuleleri mi?
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
Avery'nin hazinesiyle.
Öyle umuyoruz.
İleride harabeler görüyorum.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
Buralarda pek bir şey yok.
Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını işte.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum. Elektrik almaya çalışıyorum.
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım.
Şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var mı?
Sıfır. Bu sönmüş bir yanar. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğinizde ilk araştırdığım şey bu oldu. Ve en ucuz 4x4 kiralayan yerlere baktım.
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
Acaba höyükleri kim yaptı? Yol işareti olmalı. Gözümüz onlarda olsun millet.
Oo, artık tamamen uyanığım.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir köprü. Oo, <laughs> hey Nathan, biraz düzgün sürsen diyorum.
Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü. Başardım.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyelim.
Hey yavaş, ağır ağır, ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum siz? Sorun yok. Her şey yolunda.
Aman tanrım. Dost doğru ileri.
İşte bir yere varamayacağız.
Hayır, kurtul buradan.
Burada sürtünme lazım. Nathan, kayaları dene.
Sakın kayayım deme.
Tamam tamam.
Siktir, siktir, siktir. Tamam, sıkı tutunun.
Yavaş.
Pekala, sanırım bu işi çözüyorum.
Bizi buradan çıkar evlat.
İşte böyle. <laughs>
Oh, Tanrım.
Bak, lastik izleri. Buradan geçmişler.
Hey, yukarı bak. Tepede kule gibi bir şey var.
İşte şimdi oldu.
Hey Victor, kiralama elemanıyla neyi tartışıyorsun?
Ha, kardeşin 4x4'te vinç olması için ısrar
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun, yağmur yağabilir, çamur olabilir.
Ama Nate böyle istekli davranınca adam da fiyatı katladı.
Zaten ikiye katlayacaktı ki.
İddiaya varım bu lanet yolları aşacağız ve o vinçi bir kere bile kullanmayacağız. Bu şeyin hava yastığı var mı? Veya paraşütü falan.
Tamam, sıkı tutunun.
Ay.
Ama... Hey, biraz ağırdan alın ya.
Evet.
Nathan, yani diyorsun ki Avery, Chew ve diğer önemli korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi. İyi de neden?
Kim bilir? Belki koruma içindir. İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Tabii, belki saklanmalarını sağlamıştır. Yani bu adamın bir şeyleri saklamada usta olduğu belli.
Ve evet.
Ve... Hayır.
Hadi gidip şu kuleye bir bakalım.
Seninle geliyorum. Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden. Ha. Ağaç gövdesi soyulmuş. Bu ağacın çevresinde bir şeyler sırlıymış.
Sam, baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu. Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu ama ne için? Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu ve kulelere adam tahsis ediyorlar. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Hey, aracımızda bir vinç olduğunu biliyor muydun?
Hayır, cidden mi? Bilmiyorum. Peki vinçle ne yapacaksın?
Tam emin değilim. Ah, işte bu iş görür. Hop, hop, hop.
Pekala, eğlenceli görünüyordu.
Göründüğünden daha dik. Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi Sam, vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadı gibi.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam, ben büyük olanları kutlayacağım.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Olağanüstü.
Bir düşünsene. Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun.
Zavallı masum korsan. Tek istedikleri şey huzur içinde ölüp yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız aldı.
Sabır, Peter, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Ve
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğretiyorsun.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi.
Öyle mi? Yine de epey bir uzun sürdü.
Ah, affedersiniz, burada biraz türbülans var da. Hemen geliyorum.
Güle güle.
Pekala, gidelim.
Hey Nathan, şuradaki mağaraya bak.
İnip etrafa bakacağım.
Bir şeyler görebildin mi?
Tamam, gidebiliriz.
Şuna bakar mısınız?
Dur, dur!
Oradalar. İşte.